Değerli takipçilerim, bugün yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi bir. Tabii özel bir gün bugün. Ee, bir yaş daha yaşlanıyoruz. iki bin yirmi bir bizlere başta Covid olmak üzere birçok acıyı ama onun yanı sıra da birçok tatlıyı getirdi. Mesela kızımla beraber altı ülkeyi gezebildik. Karadeniz'i baştan başa gezebildik. Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'yu gezdik. İç Anadolu'ya geldik, oradan Akdeniz'e geçtik. Böyle çok güzel bir gezi, e, platformumuz oldu. Yani iki bin yirmi birin, e, çekimini yaptığımız zaman yukarıdan baktığımızda acısıyla tatlısıyla, e, güzel geziler oldu. Bunlar da bize çok şey kattı. E, böyle anlamlı bir günde beni yalnız bırakmayan değerli bir dostumuz, eski gazetecilerden ama eskimeyen gazeteci, hiç yerinde durmuyor vallahi. Bir bakıyoruz fuarda, bir bakıyoruz, e, başka bir yerde, bir bakıyoruz Marmaris'te, bir bakıyoruz bilmem nerede. Ben takip edemiyorum. Aynı benim gibi geziyor. E, tabii gazetecilik mesleğini ifa ediyor. Önce kendisine bir hoş geldin diyelim. Halil Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sayın Başkanım.
Hocam sizi bir tanıyalım.
Ben kırk yıldır ulusal ve uluslararası gazete, dergi, mecmualarda haberler yaptım.
Hı hı.
Marmaris, Bodrum, Fethiye'de yirmi beş yıl kaldım.
yirmi beş yıl.
Yıl yıl.
Hı hı.
Dalaman özel haber kovaladım havaalanını.
Evet.
Burada cumhurbaşkanları, tanınmış sanatçılar gibi paparazzi konusunda da, yat yarışları konusunda da uzmanım.
Şey var, yelkencilik de vardı zaten. Tabii o da var.
Yelkencilik de var. Ee, uluslararası medyaya e, yirmi sekizinci olması lazım. Marmaris Uluslararası Yat Yarışları'nı on beş yılını naklen ilk kurulduğundan sonra verdim.
Hı hı.
Başarılı şeylere imza attım. Sizi kutluyorum. Yeni yaşınızda e, o sağlıklı güler yüzünüz hiç eksik olmasın.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Eksik, eksik olmayın.
E, sizin başarılarınızı takip ediyorum.
Var olun.
Hızınıza yetişemiyorum ben de.
Ya şey var, e, şimdi e, YouTuber olmak çok çok ayrı bir şey. E, Gezmek gerekiyor, içerik bulmak gerekiyor ama biz içeriği bulmuyoruz. İçerik gelip içeriğin içine buluyor, <laughs> bizi buluyor ya da içeriğin içine düşüyoruz.
Sizi buluyorum.
Çok güzel e, çekimler yaptık iki bin yirmi birde. Kanalımız büyüdü. E, şu anda bizi izleyen değerli dostlarımız sayesinde abone oldular. Şimdi Türkiye'de gezgin çok ama görme engelli gezgin yok. Yani bu işleri görmeden yapabilmek tabii ki.
Teksiniz.
Görmeden gezmek, o çekimleri yapmak, işte ekiple tabii tek başına olmaz bu. Bir kişi, yani şoförüm, işte ne bileyim kameraman, öte yandan yanımızdaki işte kurgu vesaire ekip çalışması gereken. Onlar olmasa bu kadar başarılı olamazdık. Zaten bizi izlemeseler de takipçilerimiz yine başarılı olamazdık. Dolayısıyla ben buradan takipçilerime ayrı ayrı şükranlarımı arz ediyorum. Size de teşekkürlerimi sunuyorum. Böyle e, anlamlı bir günde beni yalnız bırakmadınız, geldiniz. Size binlerce kez teşekkürlerimi arz ediyorum. Sağ olun.
Hoşça kalın, sağlıklı kalın.
Çetin, yeni yaşın mutlu olsun. Çetin, bir dilek tut gerçek
Tut dili, tuttun mu?
Dileği tuttum. iki bin, iki bin yirmi ikinin bize sağlık, huzur getirmesini temenni ediyorum.
Bırakma.
Ülkemize de tabii ki, milletimize de. Çünkü çok önemli. E, şu anda Türkiye ciddi bir kaos içerisinde. Ben e, bu düşüncedeyim. E, toplumun da benim de aynı kanaatte olduğunu düşünüyorum. Dilerim ki her şey düzelir, çok güzel olur. Atatürk Cumhuriyeti'ni korumak, ilkelerini yaşatmak adına iyi bir yirmi iki, iki bin yirmi iki bekliyorum. Size de hoş geldin diyorum tekraren. Takipçilerime de saygılarımı arz ediyorum burada. Lütfen kanalımıza abone olsunlar. iki bin yirmi ikiye inşallah beraber girelim onlarla. Ee, kanalıma abone olup destek olup e, yanımda olurlarsa çok sevinirim. Ee, saygılarımı sunuyorum. Ee, afiyet olsun diyorum.
Limonu sıkın, canınızı sıkmayın.